EFT kendimizi yeniden yapılandırma ile ilgili kullandığımız bir teknik. Türkçesi duygusal özgürleşme tekniği. Emotional Freedom Teknik. Kendimizi yeniden yapılandırma ne demek? Çocuk aklımızın oluşturduğu yazılım programından çıkıp erişkin aklımızla, bilinçli aklımızla kendimizle ilgili verdiğimiz kararları hayatımıza geçirmek adına kendi yazılımımızı tekrar yapmak. Biraz daha açacak olursak yaşam nasıl gidiyor? Çocukluk döneminden beri gelen yazılım programları ki bunların çoğu virüslü yazılımlar. Neden? Çünkü çocuk aklımız bir şey duydu, bir şey gördü, bir şeye şahit oldu. O akılla onu bir duyguyla beraber bir yere yazdı ve ömür boyunca bizi o plan doğrultusunda harekete geçiriyor. Mesela konumuz olan cinsellik, vajinusmus. Çocuk aklımızla ne yazıldı? İşte cinsel alan senin için kötüdür. 30 yaşına geldiniz, 35 yaşına geldiniz, helal dairedesiniz, eşiniz var ama çocuk aklının virüslü yazılımıyla beden hareket ediyor. Ne diyor? Bu alan senin için yasak. Erişkin aklınızla diyorsunuz ki ya hayır değil. Bir kavga başlıyor bedende. Kavgaya hiç gerek yok. Yapacağımız iş, bunu fark edeceğiz, bunu bileceğiz. Diyeceğiz ki bu alanı tekrar yapılandırıyorum. Neye göre? Bilincime göre, insanlığıma göre, varoluş programıma, orijinal tasarımıma uygun tekrar yapılandıracağım. İşte burada EFT'yi kullanabiliriz ki ilerleyen derslerimizde bunu göreceğiz. Yani çocuk aklımızdan özgürleşeceğiz. Yani kendimizi tekrardan yapılandıracağız. Yani aslında negatif hipnozlarımızdan özgürleşeceğiz. Çünkü şunu fark etmemiz ve anlamamız lazım. Biz yaşamlarımızı hipnotik bir süreçte yaşıyoruz. Birçok şey bilinçaltımızdan gelen bilgilerle, yani çocukluk hipnozlarımızla harekete geçiyor. Mesela köpek korkusu bile. Ya çocukken ciddi bir köpekle ilgili sıkıntımız oldu veya uçak korkusu veya ölüm korkusu. Bunların aslında hep yaşamla ilgili hipnozlarımız. Hiçbir şey yokken biz tehdit algısıyla sıkışıp kalıyoruz. İşte EFT bunlardan özgürleşmek için çok mantıklı bir tercih.